Sertaç Bey, bu ses sizden mi geliyor?
Evet efendim, evde tadilat var.
Aa.
Kardeşim tadilat yaptıracak zamanı mı buldun? Allah aşkına sinirtme beni ya. Çocuklar ders çalışıyorlar. Ayrıca bizim sularımız senin yüzünden mi kesildi?
Evet efendim, ne yapalım? Borularımız ortakmış. Tadilat yapmak için iki evin sularını birden kestiler. Ayrıca ben Merve ve Orçun'a özellikle sordum. Sınavlarının olmadığını, tadilat için en uygun günün bugün olduğunu söylediler.
Heh, gördün mü Tuna? Gördün mü? Yalan söylediler bize işte. Ay Orçun'u anladım da Merve'den hiç beklemezdim yani.
Bu kız kime çekti hiç anlamıyorum yani. Yani bu kısmını bana çekmedi kesin ama yani Gönül.
Neyse söyleyin ustalara da dursunlar artık. Çalışamıyor çocuklar derslerine.
Nasıl söyleyeyim efendim? Evin her yerini kırıp döktüler. Boruları eski haline getirmek için en az 2 saat daha uğraşmaları lazım.
Ben anlamam. Dursunlar. Pazartesi gelip yapsınlar. Çocuklar okuldayken ona göre.
Nasıl dursunlar efendim? Evin her yeri kırık dökük. Özlem beni mahveder.
Esas Özlem Hanım Merve'nin sizin yüzünüzden ders çalışmadığını öğrenirse çok kızar.
Öyle bir kızar ki, öyle bir kızar ki neye uğradı şaşırırsın sen. Kalıbımı basarım seni mahveder. Ya ben Özlem'i tanıyorum Gönül yani o açıdan söylüyorum yani.
Neyse. Neyse söyleyin hadi ustalara. Hadi yürü.
Neyse efendim, ben söyleyeyim o zaman da dursunlar.
Evet.
Artık 2 gün susuz idare edeceğiz. Hayırlı günler efendim.
Hadi size de.
Of of be.
İsmail Bey iyi misin?
Nece uşağım ya, iyi değilim ya. Memlekete gitmem lazım ama gidemiyorum. Derdim çok büyük ya.
Seninki dert mi? Benim derdim daha büyük.
Ulan Nece uşağım, senin ne derdin vardır?
Benim bahçedeki ağacı böcekler sarmış, ilaçlamam lazım.
Of ya, of Yakup'um ya. Ya şu memlekette derdimi anlatacak birini bulamayacak mıyım ben ya? Herkes bir dertli Yakup uşağım.
Dert yarıştırmak adet oldu İsmail Bey. Siz takmayın kafanıza. Siz şimdi düğüne gidemiyor musunuz?
Gidemiyorum Yakup uşağım.
Erteleyin işlerinizi.
Ama işlerim de çok önemli uşağım. Nasıl erteleyeyim onları?
Eğer bir arkadaşınızın yanında olmanız gerektiğine inanıyorsanız en önemli işiniz budur İsmail Bey.
Yani sen şimdi bana gitme diyorsun uşağım.
Gidin. Eğer gitmezseniz hayatınız boyunca bunun pişmanlığını duyarsınız.
Ula Yakup uşağım doğru diyorsun. Ben gideyim ula.
Git tabii.
Ula gel sana bir sarılayım. Gel ula. Sonunda derdimi anlayan, dinleyen bir dertsiz adam buldum. Gel ula. <laughs> Aslan uşağım. <laughs> Hoşça kalın.
Güle güle. Ya şunu bir değiştir ya. Ya bir maç aç şurada ya.
Ya ben maç tekrar izlemek istemiyorum ya.
Çok sıkıcı bundan. İzliyor musun bunu sen?
Hayır izliyorum tabii ki. Çok güzel bir dizi bu.
Ne olmuş anne?
Sertaç Beyler'de tadilat varmış.
Sular da bu yüzden kesikmiş.
Tüh.
Tüh.
Vallahi. O zaman biz ne yapalım? Kütüphaneye gidelim değil mi Orçun? Orada çalış.
Harika fikir. Zaten çalışmak için en uygun ortam kütüphanedir. Giderim sessiz sessiz çalışırım.
Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Hayır.
Ama biz çıkalım zaten iyice oyalandık, geç kalıyoruz.
Stop! Kimse kıpırdamasın. Hiç kimse kıpırdamasın. Acaba niye kıpırdamasın Gönül?
Sertaç Bey'e bu hafta müsait olduğunuzu söylemişsiniz.
Tadilat için en güzel, en iyi gün cumartesi demişsiniz.
Yok canım, biz bu cumartesi değil, bir sonraki cumartesi dedik.
Evet evet, hatta haftaya sınavlarımız bitiyor. İstediğiniz kadar kırın dökün dedik.
Neyse, olan oldu artık.
Hadi biz kalkalım.
Yok yok. Siz hiçbir yere kalkmıyorsunuz. Ben tadilatı durdurdum. Pazartesi yaptıracaklar. Ya.
Sular ne olacak?
Bir iki gün kesik kalacak. Ama canım sizden önemli mi? Ha? <laughs>
Vallahi ben susuz yapamam.
Bir de baba yani senin de bir duş alman lazım şimdi.
Yani.
Ya da biz de pastırma yiyelim hemen.
Bitirdi. Bütün pastırmaları bitirdi. Yedin hepsini löp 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 löp.
Ne alakası var Gönül? Ya, tamam su işi bende. Karışmayın siz. O işi karıştırmayın. Ben halledeceğim bunu bir şekilde. Kötü mü kokuyorum Gönül ya?
Yani çok da yaklaşmasan iyi olur.
Kayseri'den geldi Gönül. Ne yapayım yani? Şeyi arayayım ben Haluk. Onların suyu akıyordu. Belki o müsaitse onda gideyim. Yıkanayım bari ben. Ha Haluk. Tuna ben Tuna. Ya bir şey soracağım. Bizim sular kesildi de sizinkiler akıyor. Yani sen eğer sıkıntı olmazsa gelip sizde ben bir duş alabilir miyim? Sağ ol kardeşim. Tamam. Ben geliyorum. Birazdan, birazdan çantamı yapayım. Gelirim ben size. Tamam canım. Hadi bay bay kardeş. Bay bay.
Hadi bakalım siz de odalarınıza ders çalışmaya.
Ya.
Yazıklar olsun. Yani böyle oyunlar hiç yakışmıyor size. Orçun, senin başının altından çıkıyordur bunlar. Ben biliyorum. Acayip sinirlendim ya.
Şuraya.
Devamlı oyun yapıyorlar ya ders çalışmamak için.
Tamam.
Böyle bir şey olabilir mi?
Fazla şey. Tamam sakin ol Gönül. Tamam. Tamam. Ben şimdi Haluk'lara gideyim çantamı hazırlayayım.
Ben de geliyorum ya. Sinirimi atacağım biraz.
Sen önden git o zaman, benim hazırlanmam zaman alır. Çanta manta falan. Sen git Gönül, geliyorum ben.
Aldım anahtarı.
Tamam tamam.
Abi dondum abi.
Ben de Şükrü, ben de. Ortalık buz gibi oldu.
Nasıl? Güzel temizlediniz mi ofisi?
Teftiş yapma Yakup, çay yap.
Evet Yakup. Çay yap da içimiz ısınsın.
Hava buz gibi oldu Yakup. Aralığın ortasına geldik. Bir soba mı kursan artık?
Evet Yakup. Ne klimadan ne de elektrik sobasından fayda var. En iyisi kömür sobası kurmak.
Bir başıma sobayla uğraşamam ben. Yan tarafımız kazan dairesi. Isınıyoruz işte.
Yancılık yapma oğlum, soba yak.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Efendim, kış aylarının vazgeçilmez lezzeti seyyar tayyarın salebini şimdi getirmiş bulunuyorum. Yakup'cum kusura bakma, sen satmıyorsun diye getirdim. Hazırla bardakları.
Tabii, tabii Tayyar abi.
Hadi bakalım. Evet.
Özlemiştik zaten salepini.
Merhaba. Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhaba. Ay, kusura bakmayın böyle pat diye geldim. Merhaba canım. Merhaba. Şöyle geçeyim.
Biz alışkınız.
Ne oldu Gönül?
Çok sinirliyim.
Her zamanki gibi.
Dur bir dakika. Çocuklar Sertaç Bey'i kandırmışlar. Sınavımız yok demişler. Bunlar da tadilata başlamış. Dambır dumbur sesler geliyor.
Aa, biz de zaten niye hafta sonu yapıyorlar da hafta arası yapmıyorlar diye düşünmüştük değil mi?
Ama ses gelmiyor artık. Durdular herhalde.
Kim durdurdu? Biz durdurduk. Biz durdurduk ama 2 gün suyumuz yok. Onların da suyu yok. Kaldık böyle susuz.
Ne olacak canım? Bize gelirsiniz. O önemli değil.
Yani işte.
Tabii canım yani 2 gün idare ederiz. Zaten Tuna birazdan gelecek duş almaya.
Tabii tabii. Çay içer misin?
Ay içerim vallahi iyi gelir. Ay Simay'cığım kusura bakma senin de hatırını sor. Nasılsın canım?
Çok iyiyim. Hiç önemli değil. Sorun yok.
Dominant teyze sinirlendiği zaman 10 kaplan gücündedir. Kıza bak. Öyle sinirli girdin ki böyle bir köşede böyle büzüldü kaldı.
Neyse. Nasıl gidiyor evlilik hazırlıkları Simay'cığım?
Nasıl gidiyor? Yoğun gidiyor. Oradan oraya koşturup duruyorum. Bir an önce bitsin istiyorum artık.
Aa öyle deme. Bunlar tatlı telaşlar. Tadını çıkar.